Arkadaşlar bugün gizli dolabımıza bakacağız. Şurası gizli dolabım. Herkese açtırmıyorum. İlk önce abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa size ceza keserim. İlk sol testten başlayalım. Şöyle attığımız gibi açıldı. Şöyle hemen büyüyle açalım. Şöyle bir oyun. Bunları böyle diziyorsunuz ama tabii ki buraya böyle değil. Şöyle açıyorsunuz. En son ne kadar kalırsa bu altından mesela başarılı, kurnaz gibi şeyler var. Onlarla oyunu tamamlıyorsunuz. Ben de çok <laughs> anlamadım ama neyse. Bir zaman anlayacağım. Annemle oynuyorum. Şimdi ikinci yere geçelim. Şöyle kitaplarımız. Bebekken okuduğum bebek kitapları. <laughs> Şu anda bunları okuduğumu düşünmüyorsunuz değil mi? Yani ikinci sınıfken. Bunlar bebekken okuduğum kitaplar arkadaşlar. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. Ronaldo'culardan özür dilerim ama. Heh, arkadaşlar. Geçtik. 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 Burada annemle ilgili şeyler var. Şöyle. Annem en güzel yaptığı yemek bakalım neymiş? Pilavdır. Hayır, kuru fasulye pilav. Bir de üstüne nohut çok güzel yapar. Sonra ikinci şeyimize geçelim. Şurada annem ile babam okuma yazmayı çok sevmiştir. Oyun oynamayı da çok severim. Onlarla beraber. Evet, kavanozumuzdaki her şeyi okuyamayacağım çünkü 1 milyona 70 tane şey var. Öğretmen 70 tane şey koydu. Neyse. Şimdi diğer şeylerimize geçelim. Böyle şurada karnem arkadaşlar. Bu şeylerle <laughs> ben niye bunları bastırdınız? Çok çirkinler. Neyse. Böyle bir karne mi olur Allah aşkına? Şaka yaptım, bu benim karnem değil. Karneme geçemeyeceğiz bu videoda çünkü diğer dolabımda var. Abi senin ne fazla dolabın var. Şunlar su kastığı için ben bunları bırakacağım. Bir de eğer abone olup like atmazsanız size gömeceğim bununla. Bak bununla görüyor musunuz? Şunlar.
Şimdi diğer eşyamıza geçelim. Bunun adı şöyle bir şey arkadaşlar. Birinci sınıfta bu kitapları okuyordum ben. Hala okuyabilirim ama yani çok fark etmiyor. İkinci sınıf, birinci sınıf. Birinci sınıf bebeği olmadı. Var. Ana. <laughs> Burada bir de ödevlerim var arkadaşlar. Şöyle ödevler var. Burada böyle kitaplar var arkadaşlar. Şimdi bu kutuyu da kapatalım arkadaşlar. Şöyle kapatayım ben. Bakın böyle Gökkuşağı Öykü dizisi. Arkadaşlar çok güzel. Birinci sınıfa giderseniz bu kitapları okuyun arkadaşlar. Benden size şey vereyim, tavsiye. Her yerde var. Alper Kırtasiye'den almıştık biz ama kalmamış olabilir. Eğer kaldıysa alın bence birinci sınıfa gideceksiniz. Neyse. Aa, bebek kitaplarımdan bir tane daha buldum. <laughs> Oy, Küçük Prens kitabım arkadaşlar. Şöyle. Oğlum bu da çok uzundur. Ben bunu okumadım ama yani 53 falan vardı. Arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle de kapatalım arkadaşlar. Bebek kitaplarımdan bir tane daha buldum. Ya bebek kitaplarım niye tablet şeyimi? Ha. Bu da anaokulundayken tabletimi korumak için kullandığım şey. Şöyle tableti alıyordunuz. Bunun içine koyuyordunuz. Şöyle. Böyle kapatıyordunuz. Sonra olan bu şey oluyordu. Tablet içeride yatıyor. Sonra burada bebek kitaplarımı geçiyor. Hala bebek kitapları. Heh. Burada böyle bir şey var. Şöyle helikopterli falan. Ben size nasıl olacağını anlatmam gerek yok herhalde yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çıkartmalar yapıştırıyorduk bazı yerlerini, bazı yerlerini boyuyorduk. Böyle açılıyordu ayrıca, çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle şunlar var. Bunu al, onu gönder. Brrr, kardeşim helikopter. Heh. Bazı ama şöyle sayfalarımız da var. Heh. Benim sevdiğim yere geldik herhalde ya. Dubai uçağı. <laughs> Dubai. Bunları ben bu şuralarını boyamamışım ya. Videodan sonra boyarım.
<laughs> Sizi şöyle şarkıyla az önce sundum. Ama yani daha fazla sunamayacaktım. Çünkü benim sesimi duyamayacaksınız arkadaşlar. Şöyle ben şöyle boyamıştım. Şöyle çıkartmalarımız var. Ondan sonra özel jet uçağımız. Yani say say bak bak bitmez bunlar derken bitti. <laughs> Şimdi şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 falan filan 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 tane şey yaptık arkadaşlar. Sonra burada yine bebek kitaplarım var. Bebek kitabından başka bir şey yok. Oy, bir de en sevdiğim bebek kitabım var. Bye. Burada annem ve babam ne yapacağımızı yazmışlar da bu ne ya? Bu ne Allah'ım yarabbim. Sonrasını zaten ben karalamışım. Hepsini karalama. Oğlum hepsini karalamamışım değil mi? Allah Allah. Ben genelde böyle kitapları karalarım ama. Aa, bir de burada ders kitaplarım varmış da onları ben size göstereceğim de alacağım da. Bekleyin. Şöyle süper etkinlikler var. Videomuz bitiyordur arkadaşlar. Görüşürüz.